Manisa Futbol Kulübü Spor Toto 1. Lig 27. hafta mücadelesinde Eyüpspor'u ağırladı. Mümin Özkasap Stadında oynanan karşılaşmayı Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Başkan Mevlüt Aktan, Başkan Vekili Engin Anlı, Yönetim Kurulu üyeleri ve çok sayıda taraftar takip etti. Karşılaşmaya etkili başlayan Manisa Futbol Kulübü 39. dakikada Erhan Çelenk'in golüyle 1-0 öne geçti. İlk yarıyı bu skorla önde kapatan takım ikinci yarıda da üstün oyununu sürdürdü. Manisa Futbol Kulübü 51. dakikada Demba Diallo'nun golüyle skoru 2-0'a taşıdı. Konuk ekip 84. dakikada Timur'la durumu 2-1'e getirdi. Kalan dakikalarda başka gol olmayınca Manisa Futbol Kulübü 3 puanın sahibi oldu. Manisa Futbol Kulübü Spor Toto 1. Lig 28. hafta mücadelesinde 6 Mart Pazar günü saat 13.30'da deplasmanda Adana Spor'a konuk olacak. Maçın ardından açıklama yapan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün oyuncuları tebrik etti.
Ben bütün sahada mücadele eden futbolcu kardeşlerimi, teknik kadroyu, yönetim kurulunu, bütün arkadaşlar, emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten iki tane zorlu rakip. Biri ikincili durumda, yani şampiyonluğu oynayan Ümraniye'ydi geçen hafta. 10 kişiyle mücadele etmemiz sonucunda muhteşem bir galibiyet almıştık. Bugün bunu da playoff yolunda perçinlememiz gerekiyordu. Eyüp de bu ligin en iyi takımlarından, muhteşem bir kadroları var. Devre arasında kattıkları çok iyi transferleri var. Ama biz bugün gerçekten son 10-15 dakikanın dışında çok iyi oynadık o dakikaya kadar. Zor da olsa 2-1 son dakikalarda biraz bize adrenalin yaşattılar. O açıdan ben bütün herkese tebrik ediyorum. Güzel bir galibiyet, güzel bir hafta sonu. Bütün Manisalılara hayırlı uğurlu olsun.
Başkan Ergün maçın ardından çocuklara top dağıttı.